Öncelikle e, konumuz bildiğiniz gibi Gaziosmanpaşa Spor Kulübü. Gaziosmanpaşa Spor Kulübü kongreleriyle meşhur olan bir kulüp. Biliyorsunuz herkesin dilinde zaten. on üç Şubat'ta, yani yarın Cumhuriyet'in yarın için ben adaydım. Ama adaylığımla ilgili sıkıntılar var. Ben adaylığımla ilgili değil, kulübün düştüğü durumla alakalı sıkıntılar var. Bu sıkıntılardan dolayı bir haftadır görüşmeler yapıyoruz. Ama maalesef bir çıkar yolu yok. Yani kongre yapabiliriz ama yapılan kongre usulsüz olacak. Nedeni e, kulübün ya kulüpte yapılan, kulüpte derken geçenlerde yapılan bir kongre var İbrahim Yıldız'ın. Ben kongre yaptım dediği. O kulüp, ondan dolayı kulüp mahkemelik oldu. Şu an savcılıkta. Savcılıkta. Savcılıkta olduğu için soruşturmalar devam ediyor. İki tarafında evrakları dernekler, il dernekler masasında askıda duruyor şu an. Askıda durduğu için dernekler masası da bu kongrenin sağlıklı olmayacağını, herhangi bir resmiyet olmayacağını, tamam yapabilirsiniz ama yarın mahkeme sonucunu beklemeden kongre yapmak doğru değil. Biz, ben bir haftadır özellikle konuşuyorum. Bugün de federasyona gittim. Ama görüştüğüm, aldığım bilgiler neticesinde bugün itibariyle Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nün adaylığından çekiliyorum. Çünkü Gaziosmanpaşa Spor Kulübü düştüğü bir kaos var. O kaosun üstüne bir de ben üçüncü bir kaos yaratmak istemiyorum. Çünkü mahkeme, mahkemeye intikal etti. Mahkeme gün verecek, mahkeme görülecek, mahkeme bitecek. Mahkeme bittikten sonra sağlıklı bir kongre yapılabilir. Onun dışında yapılacak olan kongreler kesinlikle geçersiz, resmiyeti yoktur. Ondan dolayı, bu nedenden dolayı ben bu e, kongre adaylığımdan çekiliyorum. <clears throat> Benim e, adaylıkla ilgili durumum, yani neden oldum sorunuza da, ben Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nü bildiğiniz gibi altı sene hizmet ettim. Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nü gerçekten seviyorum. Çünkü bir emeğimiz var. Gaziosmanpaşa Spor Kulübü elli yıllık bir kulüp. elli yıl, bu az değil. Ama Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nün altyapısını, üst yapısını, borçlan, borçlarını iyi bildiğim için bir de düştüğü bir kaos var. Gerçekten bir kaos var bildiğiniz gibi. Yani ne olacak, kim ne zaman istifa etti, kim ne zaman başkan oldu. O kadar başkan çıkıyor, ben başkanım diyor birileri. Birileri çıkıyor, ben istifa ettim. Birileri çıktı, ben alacaklıyım. Birileri çıktı, ben buyum. Bu durumdan kurtarmak için dedik ki ben ve arkadaşlarım, ya biz aday olalım. Biz bu kulübü madem seviyorsak biz bu kulübü kaostan kurtaralım.
Çünkü biz bu kulübe hizmet için gelecektik. Bizim bu kulübe yoksa Gaziosmanpaşa'ya herhangi bir şeyimiz yok. Bizim yani kulübü başkanlığını yapıp da yöneticiliğini yapıp da siyasete girecek değiliz. Bizim öyle bir düşüncemiz yok zaten. Biz sadece Gaziosmanpaşa Spor Kulübü menfaatleri doğrultusunda bir faydamız olsun. Gerçekten bu kaoslardan kurtaralım. O amaçla aday olduk. Ama nedense bizim önümüze o kadar çok şey çıktı ki yani bizimle alakalı değil. Bu İbrahim Bey ile şu anki yönetimin düştüğü durum, bildiğiniz gibi iki tane iki kişinin de karar defterlerine el konuldu. Çünkü İbrahim Yıldız gitmiş bir tane karar defteri çıkarmış. Asıl karar defteri kulüpte olduğundan dolayı yedi yüz küsur tane karar alınmış. Eski karar defterinde, yani bu karar defterinin üstüne karar defteri alınmaz. Dernekler masası da geldi. Hem İbrahim Yıldız'daki karar defterini hem de Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nde olan karar defterine el koydu. Mahkeme e, kesinlikle mahkeme gününe kadar bu karar defterine herhangi bir işlem yapılmaması açısından el koydu. Böyle bir süreçte sıkıntılı günler Gaziosmanpaşa için bekliyor. Allah Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'ne yardım etsin bu süreçte. İnşallah hayırlısı neyse olsun ama Gaziosmanpaşa gerçekten gerçekten şu an düştüğü durum içler acısı. Yani belki de belki de yani İstanbul demeyeyim, Türkiye'de böyle şu, şu durumda olan bir kulüp yoktur. Çünkü ne oldu? Yani şu an o kadar çok kaosun içinde ki alt sıralardayız. Düşmememiz gerekiyor. Düşmemeye mi oynayacaksın? Üst tarafta yönetimle mi uğraşacaksın? Öbür tarafta mahkemeyle mi uğraşacaksın? Yani ne şu an Burcu çıkıyor ortaya, işte alacaklı mı verecekli mi? Tamam biliyoruz neyin ne olduğunu ama bizim bildiğimiz belli bir süreç var. Bu süreçten sonrasını bilemiyorsun. Ne olacak bu Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nün hali? Yani ne olacak? Birileri kalkıp da bu Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'ne el atacak mı? Nasıl atacak? Bu insanları bir araya getirip uzlaştıracak mı? Yoksa uzlaşma olmadan kesinlikle herhangi bir kongre yapamıyorsun. Sakın bunu, özellikle şunu belirteyim ben. Ya Sami Mendi işte adaylıktan çekildi. İbrahim, İbrahim Bey başkan diye çekildi. Hayır, öyle bir şey yok. Ben bunu sordum. İbrahim Yıldız peki başkan mı? Bana denilen şu, hayır. İbrahim Yıldız başkan adayı, başkan değil. Ama şu anki yönetim de normalde baktığın zaman sıkıntılı biraz. Çünkü niye? Her iki taraf mahkemeli olduğu için evraklar askıda. Askıda olduk, olması itibariyle kulüp normalde kayyuma devredilmesi lazım. Kayyumda üç kişi mi beş kişi mi kulübü yönetmek için aday. Bu süre mahkeme süreci bitene kadar. Normal resmiyeti budur. Resmiyeti budur. Çünkü niye? Kayyum devam edecek ki mahkeme sonuçlandıktan sonra kongre yapılabilir. Ama şu süreçte dediğim gibi o kadar çok sıkıntı var ki kongre yapamıyorsun. Yönetim tek başına kalmış. Şu iki yönetim bakıyorsun. Yani ne yapacak? Yönetim üç beş kişi kalmış.
Yetersiz. Bu kulüpte şu an bir kişiyle, iki kişiyle, üç kişiyle dönecek bir kulüp değil. Çünkü borçları var. Yeni transferler yaptı. Bunların ödemeleri var. Bunların harcamaları var. Onun için biz kongre istedik, kongre olsun dedik ama arkadaşlar da sağ olsunlar şimdiki yönetim kongre yapma kararı aldı ama dediğim gibi kulüp mahkemelik olduğu için kesinlikle bunu yapacak bir şey yok. Mahkeme sonuçlanana kadar Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nün başkanı belli değil. Böyle bir başkan da şu an yok. Sakın kimse ya kongre ertelendi, bir daha üstüne basa basa söylüyorum. Kongre ertelendi, ben başkanım. Hayır, böyle bir şey yok. Kimse başkan değil. Kulüp kesinlikle mahkeme sonuçlanana kadar Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nün herhangi bir başkanı yok. Yani dediğim gibi ciddi bir kaos var Gaziosmanpaşa Spor Kulübü'nde. Bu kaos geri gelmiyor, günden güne büyüyor. Bu kaosu dediğim gibi Gazi Osman Paşa'da önüne gelen insanlar var. Yani bilmiyorum birileri aracı olacak mı? Ama Gaziosmanpaşa ciddi anlamda sıkıntıda ve Gaziosmanpaşa alt sıralarda olduğu için Gaziosmanpaşa çok düşme tehlikesiyle karşı karşıya ve büyük sıkıntılarla karşı karşıya. Ondan dolayı böyle bir açıklama gereği duydum. Gazi Osman Paşalılar bunu bilsin. Benim adaylıktan çekilmemin tek sebebi bu. Başka herhangi bir sebebim yok. Ben tamamen Gaziosmanpaşa menfaatleri doğrultusunda aday oldum. Bir faydam dokunsun, bir hizmet hizmet etmek için aday oldum. Ama bu süreci yani şey göremedim. Bu süreçte bu yıl, yol, çizilen yol haritasından dolayı göremedim. Çünkü biz zarar vereceğiz. Üçüncü bir başkan çıkacak, ben çıkacağım. E ben başkanım. Böyle bir süreç yok. Ondan dolayı e, on üç Şubat'ta yapılacak olan kongrede ben aday değilim. Teşekkür ediyorum.